I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft 1.2 Beta Edition'da 5 farklı zırh standı tasarımını nasıl yapıldığını sizlere öğretmeye çalışacağım, göstermeye çalışacağım. Sizler de yapabilirsiniz, dünyalarınızda kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 5 farklı zırh askılı standı dekorasyonu nasıl yapılır? Şimdi bu videoda bunları göreceğiz. Bu arada bu dünyayı kaydedip çıktıktan sonra bazı hatalar oluşmuş dünyada nedense. Buradaki zırh askılarını görebiliyorsunuz arkamdaki arkadaşlar. Normalde bunlar camın içerisinde olması gerekirken dışarı doğru, yani sola doğru taşmışlar. Bunun sebebini bilmiyorum ama dünyayı kaydedip çıktıktan sonra olmuş olabilir. Birinci özelliğimizle başlıyoruz. Cam içerisinde zırh askıları. Normalde arkadaşlar dediğim gibi buradaki zırhlar cam içerisinde olması gerekirken dışarı doğru taşmışlar. Her neyse, şimdi nasıl yapıldığını görebilmek için arkadaşlar taş basamak alıyorum. İki basamak taş basamağı bu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra zırh askısı alıyorum ve bunun üstüne yerleştiriyorum tabii ki. Ve aynı zamanda hangi standı yapacaksak, yani hangi zırh askılığını yapacaksak onun renginde bir tane cam alıyoruz ve bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ben 4 basamak yerleştirdikten sonra hemen buraya doğru yerleştiriyorum. Buradaki 4 basamağı kırıyorum ve buraya doğru şimdi 3-4 basamak çıkıyorum ve en üstteki camı, yani en üstteki camın bir altındakini kırıyorum. Şimdi envanterimden piston almam gerekiyor. Pistonla hemen bu camları ittirmem lazım aşağı doğru. Pistonumuzu aldık, bir tane de şalter alıyorum. Pistonu hemen buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Sizler de benim yaptığım gibi yaparsanız olacaktır. Daha sonrasında hemen zırhlarımızı alalım. Zırhlar giydirelim aşağı doğru ittirmeden. Buradan elmas zırhı almak istiyorum ben. Elmas zırhımız nerede? Onları da hemen seçelim. Alalım arkadaşlar şu şekilde. Evet, 4 tanesini aldık. Önce giydirelim şunu. Bir canavarımızı giydirelim. Giydirdikten sonra pistonumuzu aşağı doğru ittireceğiz. Evet arkadaşlar, pistonu bir şalter yardımıyla aşağı doğru ittirdiğimizde camların zırh askısı içerisine geçmesi lazım. Şimdi ilk etapta geçmeyecektir ama taş basamağı hemen bunun üstüne yerleştirdiğinizde tekrar piston çalıştırırsanız bu sefer tam olacaktır arkadaşlar. Bunu kırabilirsiniz, artık gerek kalmadı. Evet, birinci özelliğimiz bu şekildeydi. Hatta şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sunucularınızda veya dünyalarınızda bu şekilde zırh standlarını sergilemek istiyorsanız buraya da hemen elmas zırh diye belirtelim. Elmas zırh yazalım ve tamamdır arkadaşlar. İşte bu şekilde zırh standlarını yapabilirsiniz. İkinci özelliğimiz dama masası veya arkadaşlar buna satranç masası da diyebilirsiniz. Bakın biraz kaymış, dünyayı kaydedip çıktıktan sonra böyle bir sorun oluştu. Neyse, ben bunu kırmak istiyorum, kırdım.
Şimdi arkadaşlar normalde iki tane, hatta şunları da kıralım mı? Kıralım hadi sizin için. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burada normalde düz bir alan olduğunu varsayalım ve bir tane kırıyoruz. Bir tane kırdıktan sonra hemen standımızı yerleştiriyoruz bu şekilde ve bir tane zincir miğfer giydirelim. Daha sonrasında arkadaşlar hemen buraya bir tane envanterimden şuradan meşe tahtası, herhalde meşe ağacı tahtası olsa gerek, bunu alıyorum. Daha sonra arkadaşlar şuraya 2 sıra, hatta 3 sıra çıkıyorum ve şuraya yerleştiriyorum. Şimdi bunu pistonla aşağı doğru ittirmemiz lazım. Hemen pistonumuzu da şuraya yerleştirelim. Pistonumuz nerede? Pistonumuzu aldık arkadaşlar, buraya yerleştiriyoruz ve bir kat aşağı doğru ittireceğiz. Hemen şalter yardımıyla bunu yapalım ve bir kat aşağı doğru ittirdikten sonra buraları kırabilirsiniz. Artık bunlarla işimiz kalmadı. Evet, diğer merdivenlerimizi de bu şekilde spawn edebiliriz. İsterseniz bitiştirebilirsiniz, isterseniz bitiştirmeyin arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Şuradan hemen tabelamızı da şu şekilde yerleştirirsek sandalyelerimizin ya da koltuklarımızın kollara sahip olduğunu da görebilirsiniz. Aslında buna dama masası veya satranç masası da diyebilirsiniz. Dekorasyon yapacaklar için güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. İşte bu şekilde. Üçüncü özelliğimize geldiğimizde dekorasyon yapacağız arkadaşlar. Bunun nasıl olduğunu görmek için ben burada bazı şeyler yapmıştım ama bunlar kaydığı için yeniden yapacağım. Sizlere de göstermek istiyorum. Öncelikle iki sıra şu şekilde kırıyorsunuz. Ardından taş basamak, yarım basamak alıyorum ben buradan, hemen envanterime yerleştiriyorum. Daha sonra zırh standını alalım. Zırh standı da lazım çünkü bize arkadaşlar. Bunu da aldıktan sonra bir tane de meşale alabilirsek yanımıza meşale alalım şu şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar taş basamağı en alta yerleştiriyorsunuz ve bunun üstüne hemen şu şekilde şöyle bir şey yapıyoruz. 1 2 blok ben buraya tam da burada kazmış olduğum yerin yanına 2 blok yerleştirdim ve zırh askılarını şekli değiştirerek, yani kendi pozisyonumu değiştirerek, konumumu değiştirerek yerleştiriyorum. Sizler de benim gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin farklı bir yere bakması daha güzel olacaktır sizler için. Ben şu şekilde yerleştiriyorum. Her birinin farklı bir yere bakmasını istiyorum. Hatta şuraya da katabilirim. Şöyle de yapabilirim. Tam da arkasına gelecek şekilde olabilir. Evet arkadaşlar, sizler de benim yaptığım gibi yaparsanız sıkıntı kalmayacaktır. Daha sonra bunu kırabilirsiniz ve tabii ki hatta kırmaya da gerek yoktu. Şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bunu aşağı doğru ittireceğiz. Şimdi aşağı doğru ittirmek için şöyle hemen ben tasarımımı yapıyorum. Şuraya bir tane piston yerleştireceğim. Pistonumuzu yerleştirelim. Şuraya yerleştirdikten sonra şimdi pistonu aşağı doğru ittirelim arkadaşlar. İki kere ittireceğiz. Bu bir. Bu birinciydi. Şimdi ikinciyi de ittireceğiz arkadaşlar ama şöyle yine yapalım şu şekilde. Tamam, şuraya girelim. Hemen biz de buraya girelim. Pistonumuzu da yerleştirelim buraya ve bunu bir kere daha aşağı doğru ittirdiğimizde sıkıntı kalmayacaktır. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir tasarım oldu, meydana geldi. İşte yerde görmüş olduğunuz gibi. Bu arada yağmuru hemen durduralım.
Yağmur çok fazla yağmaya başladı. Hava durumu yağmur, pardon, açık diyecektik. Evet, açık diyelim. Yağmurumuzu da ayarladık. Daha sonrasında arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyorum? Meşale ile hemen meşaleyi buraya yerleştirdikten sonra çok güzel bir meşale tasarımı elde etmiş olduk. Meşalelerinizi evinizdeki veya arkadaşlar madenlerinizdeki meşaleleri bu şekilde tasarlarsanız sizin için güzel olacaktır. Daha sonra burada benim yapmış olduğum bir tane tasarım var. Şimdi ne olduğunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hemen onu da şu şekilde yapalım. Bir tane kazıyorum ve zırh askısı yerleştireceğim arkadaşlar. Bir tane kazdıktan sonra sürekli bir zırh askısı atın. Aynı demin yaptığımız gibi ama demin iki blok kazmıştık. Bu sefer tek blok kazacağız. Bu şekilde yerleştiriyorum. Tek tek yerleştiriyorum. Çok fazla yerleştirmeye gerek var mı bilmiyorum ama şu şekilde yerleştirelim. Daha sonra tasarımımızın nasıl olduğunu sizlere göstermeye çalışacağım. Şunları kıralım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen envanterimizden bir tane şuradan meşe çiti gibi bir şey almamız lazım. Nerede o? Burada bir yerde olsa gerek ya da bloklar arasında mıydı? Evet, bloklar arasındaymış. Meşe çitimizi alalım. Bir tane meşe çiti aldım. Bir tane de şuradan odun alalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Kattım ama biraz kasmalar oldu. Şunu da katıyorum ve ardından bunu da katıyorum. Şuraya, hemen şuraya bir tane. Hatta şöyle bir şey yapabilir miydik bilmiyorum ama bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım, pardon. Şimdi demir bloğu aşağı doğru ittireceğim öncelikle tabii ki. Demir bloğu aşağı doğru ittirmem için şu şekilde bir tasarıma ihtiyacımız var. Pistonla, bu biraz uzun oldu ama arkadaşlar sizler kurcaladıkça nasıl yapıldığını öğreneceksiniz tabii ki. Evet, şimdi pistonla bunu ittirelim. Bakalım, iki blok ittirdik. Bir blok daha ittirmemiz gerekecek tabii ki. Onu da hemen şu şekilde yapabiliriz. Tamam, bir blok daha aşağı ittireceğiz. Tamam, şimdi arkadaşlar şunu kırabiliriz. Evet, bunu kırdıktan sonra hemen meşe çitimizi alıyoruz. Buraya yerleştiriyoruz ve piston yardımıyla meşe çitini ittirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen piston yardımıyla bunu da ittirelim aşağı doğru. Bir sıra ittirdikten sonra aslında bir sıra yeterli gibi görünüyor. Daha sonra envanterinizden arkadaşlar herhangi bir yaprak alabilirsiniz. Mesela ben şuralarda bir yerde olsa gerek meşe yaprakları alabilirsiniz. Veya şurada büyük orman yapraklarını da alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Herhangi birini şunun üstüne yerleştirmeniz sizin için güzel olacaktır. Bu şekilde bir ağaç tasarımı da elde edebilirsiniz. Bence bunu evinizin içerisindeki dekorasyon olarak kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Dördüncü özelliğimize geldiğimizde bilgisayar masası nasıl yapılır bunu göreceğiz arkadaşlar. Ben öncelikle şuradaki bazı eşyaları kopyalıyorum. Tabii ki hızlı bir şekilde elde edebilmek için hemen şunları kopyalamak istiyorum.
Ve tabelamızı da kopyalayalım. Bir tane de şunu kopyalayalım. Evet, burayı kırıyorum. Ne olduğunu tekrar gösterebilmek adına sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şunu da alalım envanterimize. Zırh askısı burada durabilir aslında. Zırh askımız dursun. Evet arkadaşlar, hatta zırh askısını da alalım. Bir tane zırh askısı buraya spawn edeceğiz ve ne olduğunu göreceğiz. Envanterimden zırh askısını alıyorum. Neredeydi o? Burada bir yerde olsa gerek. Evet. Zırh askısını aldım. Burada bir tane kazdığımız yere atıyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Bir tane kırıyoruz arkadaşlar ve zırh askısını atıyoruz. Daha sonra ona demir miğfer giydiriyoruz ve sağına soluna bir tane de böyle meşe odunu yerleştir ya da meşe odunu tahtası yerleştiriyoruz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Envanterimden buradan bloklar arasından şey almak istiyorum. Beton almak istiyorum. Renkli beton olsun, daha güzel görünür diye düşünüyorum. Genç odası gibi düşünebiliriz bilgisayar masamızı. Evet arkadaşlar, onu da buraya yerleştiriyorum. Şöyle 3 sıra yukarı çıkacak şekilde yerleştirdikten sonra hemen buraya aşağı doğru bir tane şunu ittirmemiz lazım arkadaşlar. Çam odun kalasını ittirmemiz lazım. Onun için ne yapacağız? Hemen buraya piston yerleştirelim. Piston yardımıyla bunu gerçekleştireceğiz. Bir tane piston edinmek istiyorum. Pistonumuz nerede? Burada. Pistonumuzu aldık. Bir tane de şalter yardımıyla onu ittireceğimiz için şalterimizi de aldık. Hemen pistonumuzu yerleştirelim. Piston şuraya yerleştirdim. Pardon, şuraya da yerleştirebiliriz arkadaşlar. Çok fazla uçmaya da gerek yok aslında. Evet, pistonu yerleştirdim ve piston çalıştırdım, ittirdim. Böyle bir şey, böyle bir tasarım ortaya çıktı. Butonu buraya koyacağız arkadaşlar ve bir tane de halı lazım bize. Halımızı da hemen şuraya, halılar neredeydi? Evet, burada beyaz bir halı kullanıyorum arkadaşlar. Sizler dilediğiniz halıyı kullanabilirsiniz. Beyaz halıyı da hemen bunun üstüne yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde olacak ve daha sonra şuraya sandalyemizi yerleştiriyoruz ve arkadaşlar şuna dikkat edin, tabela yerleştirmemiz lazım. Tabelamızı da zaten tuvalimiz varmış envanterimizde. Tuvali yerleştirmek için şuraları kırın arkadaşlar. Tekli tuval yerleştireceğiz. Daha sonra buraları tekrar katabilirsiniz. Eğer buraları kırmadan tuvali yerleştirirseniz büyük olur. Ne demek istediğimi göstermek için anlatayım. Mesela buraya tuval koymak istiyorum. Bakın büyük oluyor. Her defasında büyük olur arkadaşlar. Maalesef şuraları kırıyorsunuz. Tekli yerleştirmeniz lazım. Ondan sonra buraları tamamlarsınız. Zaten zor bir şey değil. Ve aynı zamanda envanterinizde varsa saksı alın arkadaşlar. Onu da bulmak mesele gibi ama bakalım saksımız neredeydi? Saksı aldım. Saksıyı envanterime aldım. Çalışma masamızın yanına hemen bir tane çiçek yerleştirmek istiyorum. Sizler dilediğiniz tasarımı yapabilirsiniz. Ben şu şekilde bir şey yapacağım. Saksıyı buraya yerleştirdim. Tam da bilgisayar masasının yanına şöyle bir tasarım yaptım. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bilgisayar masamız da hazır. Ekranımızda da zaten güzel bir görüntü var. Film mi izliyoruz artık bilmiyorum.
Son özelliğimiz, 5. özelliğimize geldiğimizde de raylı sistem arkadaşlar. Normalde bunun aynısını yapmıştım ama tekrar sizlere göstermek istiyorum. Her neyse şöyle kopyalayalım şunları. Şunu kıralım, şunu kopyalayalım ve şunu da kopyalayalım. Yani elimize aldığımızda ne olduğunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar size. Şuraları kırıyorum. Aslında az önceki meşale sisteminin aynısı bu ama biraz daha güzel göründüğü için 5. özellik olarak sizlere aktarmaya çalıştım. Evet, redstone bloğunu alıyorsunuz, buraya yerleştiriyorsunuz. 4 köşeli olacak şekilde, yani ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi yerleştirmeniz lazım. Daha sonra rayları bu şekilde yerleştiriyorum ve hemen buradan elektrikli rayları da redstone bloğunun üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu ortasını kırıyorum. Gerçi burada şey varmış ama <laughs> zırh askılığı biraz kaydığı için bunları yok edelim arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. 2 blok kırıyorsunuz. 2 blok kırdıktan sonra aşağı şey katmanız lazım. Yarım taş basamak. Neyse, burası 2 blok kırılacak. Yani anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Şöyle 1, 2 blok kırıyorsunuz. 2 blok kırdıktan sonra hemen yarım taş basamağı alıyorsunuz envanterinizden. Yarım taş basamağı buraya yerleştiriyorsunuz ve ardından arkadaşlar zırh standını da alalım. Zırh standımız nerede? O da buradaydı. Zırh standını da buraya yerleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Onu nasıl yapacağız gösteriyorum. Zırh standını şu şekilde sürekli atın arkadaşlar. Pozisyonunuzu, yani açınızı, konumunuzu değiştirerek <laughs> evet, ağzımız karışabiliyor bazen, idare edin. Konumunuzu değiştirerek şu şekilde yerleştiriyorsunuz ve ardından sürekli bunları yaparsınız arkadaşlar. Az önceki meşale sisteminin aynısı aslında, hiç farkı yok. Şu şekilde yerleştirdim ve arkadaşlar bunun üstüne ben şey yerleştirmem lazım değil mi? Şöyle hemen bunu ittirmemiz lazım buraya. Piston yardımıyla bunu ittirelim arkadaşlar. Envanterimizden piston alalım. Nerede o piston? Evet, zırh askılığı tasarımları bu şekilde arkadaşlar. Biraz uğraş gerektiriyor gibi görünebilir ama elinizi hızlandırdığınızda, alıştırdığınızda sıkıntı kalmayacaktır. Şuraya yerleştiriyorum hemen pistonumuzu ve tetikleyici şalterimizle şu şekilde aşağı doğru ittiriyorum. Bu birinci ittirmeydi. Şimdi ikinci ittirmeyi de gerçekleştirelim. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Evet, şuraya da tekrar pistonumuzu yerleştirelim ve çalıştıralım, aşağı doğru gitti. Şimdi bunu kıralım arkadaşlar. Bunları da kıralım. Bunlara gerek kalmadı. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzel bir raylı sistem tasarımımız oldu. Hatta şuradan bir tane meşale almak istiyorum. Bir tane de vagon almak istiyorum arkadaşlar. Vagonla da güzel olacağını düşünüyorum. Meşalemizi şuraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Meşale yerleştirdikten sonra vagonumuzu da buraya koyuyoruz ve vagon sistemimizi çalıştırıyoruz. İşte görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir tasarım daha karşınızda arkadaşlar. Bunların hepsini uğraşarak yapabilirsiniz. Aslında kolay arkadaşlar, sadece biraz kurcalayıp öğrenmeniz gerekiyor veya bu videoyu başa sarıp tekrar tekrar izlemeniz gerekiyor. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.